Buz diyarı ver, sevindir bizi, hem takipçimizi. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok çok güzel değil belki ama belki de hiç buggy deseni yoktu güzel kardeşimizin derken bir like atarsanız, yorum bırakırsanız ki gene destansı çıkarttım. Herkese selamlar sevgiler dostlarım, hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize devam ediyorum. Yeniden bir takipçimin hesabına girdim ve her zamanki gibi öncelikle tabii ki envanterine gidip sandıklarına bir bakalım kaç adet biriktirmiş. Şöyle baktığımızda 101 adet malzeme sandığı var, 137 adet premium sandığı var. Bunlardan 87 adetini açacağım, geriye 50 adet bırakacağım. 151 adet de klasik sandığı var. Dostlarım, eğer bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve hala aranızda abone olmayanlar varsa aşağıdan abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Ayrıca videoya şöyle bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Bunları yapmak tamamen ücretsiz. Bunları yaparak bana destek olabilirsiniz.
Destekleyin beni.
Her neyse, daha fazla uzatmayalım. Hemen şöyle UC'sini yükleyelim ve açılımımıza geçelim. Evet, gördüğünüz üzere 340 UC yüklemesi yaptım. Daha öncesinde bir 660 küsür UC yüklemesi yapıyordum ama izlenimlerimiz düştüğü için haliyle biraz UC'yi de düşürmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ama izlenimlerimiz yükselirse, şöyle güzel bir şekilde izlenim alırsak tabii ki gene UC miktarını yükseltebilirim. Her neyse arkadaşlar, şöyle etkinlik kısmına yükleme yaptığımız için de şöyle bir güzellik gelmiş. Onları da bir alalım. Şuradan 30 UC daha ekstradan gelsin. Şöyle alalım şunları. Tamam. Tamam. Bunu da aldık. Tamam. Yani biraz daha yüklerseniz şunları da alabiliyorsunuz buradan. Haberiniz olsun. Hemen şöyle sandıklarına gidip bir açalım. Bu kardeşimizin zaten Royal Pass'i açık olduğu için Royal Pass'e hiç bakmıyorum. Malzeme sandıklarından başlıyorum. Haydi bismillah. Şöyle onlardan başlayalım. Hatta şöyle bir tane bir açayım önden. Geçe de basalım şuradan. Tamam. Hemen şöyle geçli bir şekilde açalım. Haydi bismillah. En son videomda bir destansı çıkartmıştım. Onu izlemeyenler izlesin arkadaşlar. Bir önceki videomuzu. Hemen şöyle yapıştırıyorum. Tekrardan söylüyorum. Bir like atarsanız, yorum bırakırsanız ki gene destansı çıkarttım. Bu sefer başlığını çıkarttım. Aga be. Destansı demiştim. Destansı geldi. Ama seti gelseydi daha iyiydi. Kalıcı olarak başlığını aldık. Bir de setini verir mi? Verebilir ha. Abi dünkü videoda destansı seti çıkarttık. Bu sefer de başlığı çıkarttık ya. İkisi birden gelse keşke. Ne geldiğine bakmıyorum. Kalıcı bir şey gelirse süresini yorumlardan yazarsınız. Hızlı hızlı geçiyorum bunu. Bayağı iyi oldu. Ne diyordum? Arkadaşlar, destek için tamamen ücretsiz bir şekilde 1-2 saniyenizi ayıracaksanız aşağıdan beğen tuşuna, yani like tuşuna bir basacaksınız. Bir de yorum bırakacaksınız. Bunları yapmak tamamen ücretsiz. Yani ne kadar çok like gelirse o kadar güzel bir izlenim sağlayabiliriz. O miktarda da daha fazla UC yüklemesi yapabilirim.
Evet, burada sandıklarını bitirdik. Hemen şunu bir gönderelim. Şuradan da bir 3 tane daha açacağız. Bakalım buradan ne gelecek. Bu set geldi. Tamam. Başka? Oy, bir de bomba desenini aldık. Çok güzel. Çok güzel. Son bir tane daha açıyorum. Bir de paraşüt deseni geldi. Güzel güzel.
Nice.
Evet, klasik sandığımıza geçtiğimizde her zamanki gibi yorumlardan taktik veyahut da totem belirten herhangi bir takipçimi alıyorum. Şu anda gene ekranda gördüğünüz üzere herhangi bir takipçimi seçtim. PUBG dahil isimli kardeşimiz bize yazmış ki abi taktik, ilk önce buz diyarı al eline, 2 seviye mi yap demiş. İlk seviye demiş ama 2 seviye diye bir şey yok. Eğer 2 diyorsa son seviye yapabiliriz. O şekilde yaparız. Sonra peynir canavarı setini giy. Bir tekli aç geçli, sonra iki onlu aç geçsiz denedim. Peynir canavarı setini aldım. Ne olur videoya al. Umarım abonem ve izlenme bir gün dünya çapında olur demiş. Teşekkür ederim inşallah. Yanına da ID'sini belirtmiş. Haydi bakalım deneyelim dediğine. Şöyle buz diyarına gidiyoruz ilk önce. Şöyle iki seviye yok yani burada azami seviye kısmı var. Ona tıklayacağım. Şu şekilde yapıyorum. Ondan sonra peynir canavarı setini giy demiş. Peynir canavarı seti. Şöyle full seti giydim. Bir tekli geçli. Geçi kaldırmamıştık zaten. Şuradan bir tekli geçli yapıştırdım. Tamam. Şuradan geçi kaldıracak mıyız? Dur bakayım. İki onlu geçsiz demiş. Aynen. Buradan geçi kaldırıyoruz. 2 onlu geçsiz bir şekilde açıyoruz. Bakalım tutacak mı taktiği? Tutarsa yani destansı veyahut da efsanevi herhangi bir şey gelirse bu kardeşimize de bir 340 UC göndereceğim. Bakalım. Burada çıkmadı. İkinci onluyu da yapıştırıyorum. Bakalım ne gelecek? Gelecek mi? Tutacak mı taktiği? Sonda bir döndü. Tutmadı güzel kardeşim. Yani videoyu aldık. Taktiğini aldık ama olmadı, tutmadı. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz kendimiz. Şöyle. Haydi bismillah diyelim. Devam edelim. Haydi bakalım. İnşallah gelir. Yani şurada gene malzeme sandığından destansı çıkarttık ya. Tüm şansımızı orada harcamamışızdır umarım ya. Ya buz diyarı da çıkartamıyorum uzun süredir. Bir de buz diyarı almak istiyorum şu videoda. Hadi be. Klasik sandık, şuradan bize bir buz diyarı ver. Buz diyarı ver, sevindir bizi. Hem takipçimizi. Sağ ol, teşekkür ederim. Hassas pusula Uzi desenini verdin ama. Yani <laughs> buz diyarını istiyoruz. Şöyle tüm takipçilerime destansılar, ondan sonra buz diyarları çıkartabilsem keşke.
Nerede o günler? Nerede o günler?
Buggy deseni verdi. Bundan var mıymış? Yokmuş. Tamam, güzel.
Araç desenleri iyidir her ne kadar epik olsa da. Çok çok güzel değil belki ama belki de hiç buggy deseni yok güzel kardeşimizin derken Muhsin desenini de aldık. Çok iyi ya, çok iyi. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Şuradan artık tek isteğim bir buz diyarı. Ama tabii ki diğer güzel eşyaları da verirse hiç fena olmaz. Destansı destansı. Bir de şuradan destansı ver ya. Bak yani malzeme sandığından bir boy destansı çıkarttım. Bir de klasik sandıktan destansı versen ne olur yani. Çok zor da. Neyse, imkansıza yakındır ama imkansız diye bir şey yoktur arkadaşlar.
Yok ya.
Muhsin desenini aldık en son. Başka bir şey verecek misin bize? Hadi be ya. Bir de buz diyarını ver be ya. Yani eskisine nazaran daha da zor çıkıyor. Zaten zor çıkıyordu. Daha da zorlaştırdılar. Yeni sandıklar geldiğinden bu yana Kar 98 deseni güzel olmayan bir desen. Yeni sandıklar geldiğinden bu yana bir defa buz diyarı çıktı.
Allah Allah.
Bir takipçime çıkarabildim. Öncesinde yani eski sandıklar varken birçok takipçime çıkartmışlığım var buz diyarı.
Vay be.
Yani beni sürekli izleyenler bilir. Yeni yeni izlemeye başlayan kişiler de öğrenmiş oldu.
Ne diyor bu?
Hiç beklemediğim anda laps diye buz diyarı ekrana çıkarmış. Hayaller, hayatlar. Son sandığımızı açmış bulunduk ve klasik sandıkları bitirdik. Premium sandığa gidelim. 87 adet açacaktım. Şuradan o halde önden bir şöyle 7 tane açalım değil mi? Şu birincisi. Şöyle ikincisi. Hızlı hızlı açacağım bunları. Şöyle üçüncüsü. Şöyle dördüncü. Hatta geçli açayım. 5. Yani garanti ödül olarak geldi bu 5'te. 6 ve 7. Şuradan geçi kaldırayım. Onlardan devam. 80 adet daha açacağız buradan. Haydi bakalım. İnşallah garantilerden ve garanti dışında güzel eşyalar verir bize. İyi, garanti dışında geldi. Bir an garantiden mi geldi acaba dedim. Garanti ödülden güzel set verdi. Tamam. Son garanti ödülden ne vereceksin bize? Ne verecek bize? Güzel kask desenini verdi. Çok güzel. Bu kask deseni güzel ya. Bir 60 tane daha açacağız. Geriye 50 tane sandık bırakacağız. Haydi bakalım. Garanti dışında bir şeyler verir umarım. Güzel eşyalar verir umarım. Bir tekne deseni alırız umarım şuradan. Haydi şöyle ikinci onluyu da yapıştırdım. Yani hadi bakalım.
Yani ben genellikle burada garantileri aldıktan sonra pek açma taraftarı değilim arkadaşlar ama takipçilerime soruyorum. Kaç adet açayım? 30 tane açayım, geri kalanını bırakayım mı? Veyahut da hepsini mi açayım mı diye. Kendisi bize 87 adet açmamızı söyledi. O yüzden o şekilde açılım yapıyorum. Yani garanti dışında çıkması biraz zor premium sandıkta. Biraz değil, bayağı zor. Hadi. Ver şuradan bize de sevindir premium sandık. Hadi. Buz diyarını alamadık, bari sen sevindir premium sandık. Bir tekne deseni ver oradan bize. Tekne deseni, tekne. Vermeyeceğim diyor, ısrar ediyor. Son 20 tane daha açacağım. Yani 2 onlu daha açacağım. Hadi ya, tekne desenini ver ya. Son onlumuz premium sandıktaki. Yani garanti dışında bir boynuz verdi bize. Başka da bir şey vermedi gördüğünüz üzere. İşte bu yüzden garanti dışında pek açma taraftarı değilim. Evet, çıkarttığımız eşyalara şöyle gidip bir bakalım. Set olarak premium sandıktan şöyle bir setimiz geldi. Onun dışında bornoz gelmiş klasik sandıktan. Şöyle cani seti gelmiş. Can kurtaran seti gelmiş. Malzeme sandığından kalıcı olarak haydut başı seti geldi. Şunu da kalıcı olarak alsaydık başlığıyla birlikte çok güzel olurdu ama 5 günlük olarak süreli olarak gelmiş bu da. Her neyse, yani üzerinde bu mu dursun? Bence bu dursun. Şöyle bir gidelim kask desenlerine. Şöyle 3 tane çıkarttığımız kask desenimiz var. Klasik sandıktan epik olarak kara magma başlığı kask deseni. Onun dışında premium sandıktan 2 tane kask deseni aldık. Birisi sevimli penguen başlığı ki bu güzel olanı. Bir diğeri de kötü olanı parlak yıldız başlığı. Yani bu benim pek hoşuma gitmiyor. Şunu takacağım. Başlıklara gittiğimizde kalıcı olarak çıkarttığımız işte destansı. Yani keşke setini verseydi. <laughs> Başlığı aldık. İkinci defa setini çıkartıyorum. İkinci defa başlığını çıkartıyorum bunun. Silah desenlerine gittiğimizde bir Kar 98 desenimiz var yeni gelen. Şöyle onu da yapıştırdım. Şöyle bir desen daha varmış ama şu da güzel ya. Bunu kullansın yeni çıktığı için şimdilik. Yani belki sen kendisi sonrasında bir değişiklik yapabilir. Bir de Muhsin desenimiz var. Onu da yapıştırdım. Çok güzel oldu bunun gelmesi. Hafif makinelere gittiğimizde Uzi desenimiz var. İlk defa bir yeni Uzi deseni oluyor bu güzel kardeşimizin. Onu da yapıştırdım. Şöyle baktığımızda başka otomatik silahlarda ne? Scarlet deseni varmış. Şöyle ekstradan gelen epik olsa da. Araç deseni olarak şöyle baktığımızda buggy deseni bak yokmuş. Buggy deseni güzel oldu bak bunun geldiği iyi iyi. Başka da bunları geçtim. Bir de son olarak Royal Pass arttığı için şuradan ödüllerini vesaire bir alalım. UC'leri seçip tamam. Şöyle geçtik bunları da. Buradan kupon parçacıkları geldi ama bak bunları unuttum ben. Dur bakayım kaç tane olacak?
Belki de gene hayaller mi hayatlar mı yaparız ama yok ya, ellemeyeceğim. Şunları birleştireyim bırakayım. Evet, bir açılımın bir videonun sonuna daha geldik dostlarım. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.